Kızımın bademcikleri büyümüştü, nefes almakta zorlanıyordu. Doktor ameliyat dedi. Kızının bademcikleri büyümüş, doktor nefes almakta zorlandığı için ameliyat demiş. Sizin adaçayı setini önerdiniz. Çok şükür siz, aha bizi aramış. Adaçayı setini kullandık. 2 ayda hiçbir şey kalmadı. Acaba bu süre yeterli mi? Devam etmek gerekli mi? Acaba bu süre yeterli mi? Acaba, acaba, acaba. Adaçayı Afrika sardunyası. Yeterli. Ama bir ay daha devam ederseniz ileride tekrar nüksetmez. Benim küçük oğlum sonbahar, kış, ilkbahar durmadan dondurma yiyor. Arkadaşlarıyla okuldan geliyor, okula gidiyor falan filan. Her fırsatta dondurma yiyor. O zaman da bir yeni dondurma türü çıkmış. Meyve suyunu donduruyorlar. Buz gibi. Buz yiyorlar. Onu yiyorlar. Ya tövbe. Yapma etme diyor ya. Kaçak göçek. Yiyor çocuk. Boğazları şişiyor. Artık yemek yemeyecek duruma gelince baba boğazım ağrıyor. Gel bakayım buraya diyorum. Zencemay veriyor. Sarımsaklı limon suyu. İç bakayım. Sarımsak kokuyor falan. İçeceksin. Ya dondurma yemeyeceksin ya da bunu içeceksin. Sarımsak kokusu geç <laughs> demiyor çocuk. Bademcikleri iyileşiyor. Tam iyileşmeden yeter diyor. Ben kullanıyorum artık, bir rahatladım, bir şeyim yok diyor. Bırakıyor. Devam etmiyor. 1, 2, 3 hastalanıyor, geliyor. Bir ay sonra bir daha olmaz. Bu sefer en az 6 hafta kullanacaksın. Hem de benim yanımda alacaksın. Günde en az 3 defa bir çorba kaşığı içeceksin. Adaçayı o zaman çayını yapıyorum. Kullanacaksın. Kullandı, kullandı, kullandı. 6 hafta içinde bademciklerin içindeki bütün pislik aktı. Bademcikleri fasulye kadar kaldı. Koskoca ceviz kadar böyle boğazından tıkayan ceviz. Küçüldü. Çocuk ağzı yüzü yar oldu. 6 hafta sonra böyle her tarafı uçuk oldu. Ağzı, burnu. <laughs> Çocuk sokağa çıkamayacak hale geldi. Ya ne yaptın sen beni falan filan. Annesi dedi ki ne yaptın çocuğu?
Ben dünyanın en büyük buluşunu yaptım. Neymiş o? Dünyanın en büyük buluşu nedir biliyor musun? Sinir kökündeki virüsü dışarı attık. Sinir kökü nerede? Beyinden kuyruk sokumuna kadar uzanan omuriliğin içinde spinal cord denen sinir demeti var. Beyinden kuyruk sokumuna kadar omuriliğin içinden geçen sinir demetine spinal cord denir. Sinir kökü denir. Sinir kökünün içinde gizlenen virüse hiçbir şey yapamaz. Bu uçuğa sebep olan virüs herpes labialis latincesi. Bu akıllı virüs. Bağışıklık sistemin zayıf olduğu zaman atlıyor trene geliyor. Sinir kökünden ağzına, burnuna, dudağına falan. Trenle geliyor. Çık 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 çık. Uçuğa sebep oluyor. <laughs> Trenle geliyor diyorum, şaka söyleyeyim. Ha, aynı virüs cinsel bölgede de genital sil, genital herpese sebep olan human papilloma virüsü ve herpes genitalis virüsü de aynı şekilde sinir kökünde merkezi belde T3, T4 orada duruyor. Bağışıklık sistemi zayıfladı mı cinsel organdan bir de bakıyorsun uçuk çıkıyor, herpes çıkıyor. Doktora gidiyorsun, yakacağız, donduracağız, yakacağız. Ya yakıyorsun, donduruyor. Nereye yakıyorsun, donduruyor? Sinir kökünde virüs yakmak, dondurmak çözüm değil. Antibiyotik kullan. Antibiyotik bu bakteri değil ki antibiyotik etki yapsın. Antibiyotik kullanacağız. Zehirleyeceğiz vatandaşı, daha kötü olacak. Ne yapacağız? İşte sinir kökündeki virüsü dışarı atan atom bombası. Gökçek. Ne yapıyormuş? Düzenli kullanırsan, sabredersen, azmedersen, sarımsak kokuyor diye nazlanmazsan vücudundaki her türlü virüsü temizler. Bitti gitti. Bu kadar. Dışarı atar. Sinir kökünde bağışıklık sistemi müdahale edemediği noktaya bile müdahale eder. Normal olarak makrofaj diye bir hücre var. Fagosit de denir. Fagosit, öldürücü, kilaseli, kila hücresi. Öldürücü hücre, ahtapot gibi. Yani uzay gemisi gibi. Binlerce kolu var, milyonlarca kolu var. Akıllı, sanki milyonlarca gözü varmış gibi. Bakteri, virüs ve mantarın nerede olduğunu bilir. Ona şak diye yakalarsa yer. Yakalayamazsa, uzaktaysa T şeklinde, Y şeklinde antikor fırlatır. Böyle raket fırlatır gibi. Bir tane T şeklinde, Y şeklinde antikor mikroba saplandı mı o ölür. Çok uzaktaki mikroba da ne yapar? Bu uzay gemisinden daha akıllı. Ha.
Oksijeni tek moleküle dönüştürür. Ateşleme yapar. Türkiye'nin Bora füzesi gibi bitti gitti. Ta uzaktaki mikroba ateşleme yapar. Makrofaj, fagosit veya kile, öldürücü kile selin denir. İşte makrofaj full tempo ile çalışsa %100 vücudunda hiçbir mikrop girmez, girse de hemen ölür. Ama tembel. %5 uyur, %5'i faal, %95'i elense yatar. İşte onu %100 faal hale getiren Zencemay. Yani Gökçek amca. Benzeri yok. Geçen televizyonu programıyla oynamışlar. Programı ayarlayamadım. Bu arada bir sürü reklam çıktı. Baktım. Sarımsaklı maydanozlu limon suyu reklamı yapıyor. Bizim ürünün çakmasının çakmasının çakması. 20 tane veriyoruz şu kadar para. Ne veriyorsun 20 tane? Bunun maliyeti ne biliyor musun? Zencefil var, zerdeçal var. Taze zencefil olacak. Uyanık. Para için 9 dombalak aşıyorlar. 9 dombalak. Neler yapıyorlar para için? Elhamdülillah. Buna ihtiyacımız yok. Çok şükür.